Şehirden Haberler programımızın şimdiki konuğu oto sektöründe faaliyetlerini sürdüren ve aynı zamanda e, girişimcimiz, işletmemizin sahibi Abdülaziz Bey var. Bakalım bu alandaki faaliyet ve hizmetlerimiz neler, kalitemize ne kadar güveniyoruz, araçlarımıza, ürün, ürün gruplarımıza ne kadar güveniyoruz ve aynı zamanda burada başka neler yapıyoruz diyeceğiz. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz Abdülaziz Bey'le sevgili izleyicilerimiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Abdülaziz Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz memleketimize ayrıca. İyiyiz çok şükür.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de en güzel şekilde misafir ettiniz ve enerjinize çok daha iyi oluyoruz diyoruz. Ee, gerçekten çok güzel bir enerjimiz var. Harika bir yayın olacak diye umut ediyoruz. Şimdi buradaki faaliyetleri, hizmetleri konuşmadan önce kısaca sizi tanımak istiyorum. Bize Abdülaziz Bey'i anlatır mısınız?
Yani Diyarbakırlıyım. Burada doğmuşum. Uzun zamandır bu sektördeyiz. Ee, işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Belki de en iyi şekilde yapıyoruz. Ee, herhangi bir olumsuzluk yok. Ee, müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Böyle.
Peki Abdülaziz Bey, işletmemizin kuruluş hikayesini sizden dinleyelim. Biz burada Diyarbakır Sur'da kaç yıldır faaliyet gösteriyoruz? Ee, böyle bir meslek, böyle bir işletme bizim tercihimiz miydi ya da hayalini kurduğumuz bir işe imza mı attık biz?
Yani asıl mesleğim çok yıllar önce mobilyaydı. Ee, bizim bölgede özellikle bu son kaç yılda oluşan olumsuz e, olayların dışın e, yansımasıyla beraber e, işlerimizde epeyce bir durgunluk oldu. Ben de o yüzden sektör değiştirmeyi düşündüm. Zaten daha önce anladığım, bildiğim, yaptığım bir işti. Tamamıyla böyle profesyonel bir şekilde geçmek istedim ve geçtim.
Peki bu alanda ne kadardır varız?
Yani on yıldan fazladır. Tamam.
on yıldır e, ismimizi taşıyoruz diyoruz.
Evet, evet, ismimizi taşıyoruz. En iyi şekilde taşıyoruz. Yani hemen hemen Diyarbakır'da bizi bilmeyen yok. Ee, birçok esnaf arkadaşımız, meslektaşımız da yani piyasanın ART-TUR'dan çıktığını, ART-TUR ne piyasayı belirlerse e, piyasa ona kilitleniyor dediklerine şahit oluyoruz, evet.
Siz e, böyle bir işletmeyle birlikte aslında devasa projelere imza atıyorsunuz. Faaliyet ve hizmetlerimiz kapsamlı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor tabii ki. E, ama elbette şu an izleyicilerime de aktarmak istiyorum. Eminim ki onlar da biz kadar merak ediyorlar. E, buradaki faaliyet ve hizmetlerimiz neler? E, oto e, işletmemizdeyiz ama işletmemizi detaylandıralım. Bu alanda neler yapıyorsunuz?
Yani biz çoğunlukla e, ikinci el araç alım satımı yapıyoruz. E, bizim bazı kriterlerimiz var. Mesela biz kötü araç almamaya çalışıyoruz. E, müşterilerimize kesinlikle böyle sıkıntı yaratacak araçları da bulundurmuyoruz, almıyoruz. Gönül rahatlığıyla e, araçlarımızı verdiğimiz zaman müşterilerimiz de gönül rahatlığıyla o araçlara binebiliyorlar. Yani biz buna çok dikkat ediyoruz. İlk günden bu yana bundan da sonra devam etmeye, dikkat etmeye çalışacağız inşallah.
İşletmemizin kalitesinden de belli olduğu gibi diyoruz gerçekten. E, peki Abdülaziz Bey, e, nelere dikkat ediyoruz? Yani araç alım satım tabii önemli detaylar. E, bu hususta biz, e, müşterilerimize ne kadar güven sağlıyoruz? Bu hizmeti nasıl veriyoruz?
Evet. Şimdi mesela e, müşteri e, gözüyle söyleyeyim bu işi. Bir müşteri geldiği zaman öncelikle bir araca rahatlıkla binip gidebilecek araç arıyor. Yani efendime söyleyeyim sanayisiyle uğraşmayacak, masrafıyla uğraşmayacak, e, burgu çuruğuyla uğraşmayacak araçlara çok dikkat ediyor ve biz de ilk günden e, sattığımız araçlar da biraz yüksek segment olduğu için e, en iyisini alıyoruz ve en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Yani e, hatta ve hatta e, en uygun fiyatta müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz ki ettiğimize de inanıyorum yani.
Peki, e, sadece Diyarbakır çevresinde mi hizmetlerimiz var yoksa Türkiye'nin seksen bir iline de hizmet veriyor muyuz?
Yani özellikle yani e, meslektaş arkadaşlarımızla çok ille çalıştığımız oluyor. E, bir telefonla araba gönderdiğimiz, bir telefonla araba aldığımız yerler çok e, değişik illerde. Tabii dışarıdan yani diğer illerden bizi arayıp arabamızı beğenen e, müşterilerimiz de var. E, gelip alıp gidiyorlar yani.
Yavaş yavaş da, e, röportajımızın sizinle olan birlikteliğimizin aslında üzülerek sonuna geleceğiz. E, ama öncesinde sormak istediğim birkaç husus daha var. Tabii bunlar da önemli detaylar. E, iletişim bilgilerimizi rica edeceğim. Yani sosyal medya hesaplarımızda, e, Instagram olsun, Twitter olsun, isimlerimiz ne diye geçiyor? Müşterilerimiz ve izleyicilerimiz nasıl ulaşabilir böyle kaliteli işletmeye?
Yani Instagram'da, Facebook'ta e, sayfalarımız ART-TUR Auto diye e, girdikleri zaman zaten ilk sırada biz çıkıyoruz. Diğer e, reklam olmasın sahibi nokta com'dan da. Yani tek ismi kullanan biziz. E, rahatlıkla bize ulaşabilirler yani.
Konumuz, e, Artur'du. Yani bu alandaki faaliyet ve hizmetleri öncülerden, e, Abdülaziz Bey'den dinledik hep birlikte diyoruz sevgili izleyicilerimiz. E, konuğumuz da tabii ki Abdülaziz Bey'di. Bu alandaki faaliyet ve hizmetlerimize değindik. Çok da keyifli bir yeni bölüm programı hazırladık sizin için diyoruz. Diyarbakır Sur'dan seslendik size bugün. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.